Korku gerçek değil. Korkunun yaşayacağı tek yer gelecek düşüncelerimizdir. Korku hayal gücümüzün üretimidir. Korktuğumuz şeyler şu an yok. Belki de hiç olmayacak. Korku bir seçimdir. Çok uzaklara gitme riskini alabilecek kişiler kapasitelerinin ne kadar fazla olduğunun farkına varacak. Hayallerinizin net olmasını istiyorum. Hayallerinizin içine adım atmanızı istiyorum. Benim için ilk adım daha önce görmediğim bir şeyi görmektir. Şu an her neredeysen bu geçici. Hayatının sonuna kadar aynı yerde kalmayacaksın. Hayatında ne olduğunun, neye benzediğinin hiçbir önemi yok benim için. Her sabah tutkulu ve enerjik uyanmak istiyorsan, her güne vizyonla başlamalısın. Zihinsel olarak onunla yaşamalı, onunla yemeli, yaptığın her şeyi onunla birlikte yapmalısın. Vizyon, yaptığın her şeyi etkileyecektir. Seninle bütünleşecektir. Bu bir slogan değil, yaşam tarzı. Bir B planının olması A planını engeller. Ne kadar uzağa gittiğimi, neler yapabileceğimi, nelere sahip olabileceğimi, ne kadar başardığımı görmek istiyorum. Neler olabileceğini biraz tahmin et ve düşün. Ödemelerin olmadığı bir yaşam tarzını görmek istiyorum. Ve buna ulaşmak için herkesten fazla bedel ödemeye hazırım.
Doğu Demirkol. Ne iş yapıyorsun sen?
Ben bilgisayar mühendisliği mezunuyum.
Sen gösteriye geç istiyorsan yavaş yavaş.
Tamam. Şimdi buraya çıkarken bir tedirginlik oluyor bende. Çünkü sürekli bir cemiyet çıkıyor.
Doğu, senin problemin şu. Ben senin daha çok kendini övdüğünü ve başka insanları aşağıladığını gördüm. Yani empati yok, seyirciyle iletişim yok.
Evet.
Hani bunlar da olur mu diyorsan belki çok çalışsan olur.
Herkes kendini sever ama önemli olan insanların seni sevmesi. Bu çok daha önemli.
Tabii.
Ben sana daha önemlisini söyleyeyim. Sen ne mezunuyum dedin?
Bilgisayar. Mühendis.
Şimdi millet bilgisayar mühendisliğinden mezun olmak çok kolay bir şey mi?
İstanbul. Yani kolay gibi sayılır yani.
Ya bilmiyorum ama yani sen stand-upçılığa merak sarmışsın mesela.
Evet.
Bilgisayar mühendisliği de çok önemli bir iş değil mi? Onu söylemek istiyorum ben.
O kadar önemli bir iş değil ya. Adı güzel de şey değil yani.
Yani bence iyi yapabildiğin bir iş varsa yani en iyi yapabileceğin işe yönelmen çok daha mantıklı olur.
Ona yönel. Teşekkür ederim.
İnancın olmadan yaptığın her işte başarısız olacaksın. İnancınız olmadan bir işte başarılı olamazsınız. Bunun için inanmanızı istiyorum. Her sabah uyanabildiğin ve nefes alabildiğin sürece hala fırsatın var. İlk adım. Dünyada herkesten önce sen inanmalısın. Öyleyse inanmanızı istiyorum. Hedeflerine ulaşmak için bedel ödemeye hazırsan seni kim durdurabilir? Bazılarınızın yarım kalmış bir işi olabilir. Bazılarınızın birilerine söylemek istediği bir söz olabilir. Ve sen bedelini ödemene rağmen kendine hayır demişsin. Bunu kimin sana söylemeye hakkı var? Yapmak istediğin şeyi hak ettikten sonra kimsenin sana hayır deme hakkı yok. Yapman gereken neyse onu yapmalısın. Doğma sebebin neyse onu yapmalısın. Çünkü seni uçuracak olan şey odur. Sen busun. Her düştüğünde ayağa kalk.
Alkışlarınızla Doğu geliyor.
Tekrar, tekrar ayağa kalk.
Stand-up komedyeniyim normalde. Beni herhalde yaptığım stand-up'lardan görüp seçmiş. Bir yerde çok kötü bir performansım vardı. Kabul görmeyen bir performans. Ben kabul görmemesine rağmen tamam seçilmedim biliyorum. Onaylamadınız bunu. Bir yetenek yarışmasıydı. Got Talent tarzı bir şey.
Tamam onaylamadınız ama ben bir derdimi anlatayım gibi bir çabalamam vardı. Hoca herhalde oradaki o çabalamadan etkilenmiş. Karakterin de böyle debelenme süreci olduğu için film boyunca.